Resmi gazetede yeni yönetmelik yayımlandı. Yönetmeliğe göre aile hekimlerinin tepki gösterdiği 6 ay boyunca gelmeyen hasta için maaştan kesinti düzenlemesinde süre 1 yıla uzatıldı. Nüfus yapısı ve akıllı ilaç kullanımı kriterleri de güncellendi.
Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Aile hekimliğinde 6 ay olan hizmet takip süresi 1 yıla çıkarıldı. Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğindeki değişiklikle birlikte hizmet takibine esas olan 6 ay boyunca gelmeyen hasta için maaştan kesinti düzenlemesinde süre 1 yıla uzatıldı. Yeni uygulamayla birlikte aile hekimine başvurmayan kişilerin takibi artık 1 yıl üzerinden yapılacak. Ancak 15-49 yaş arası kadınlar ve kronik hastalığı olanlar için mevcut süreler geçerliliğini koruyacak. Düzenleme ile birlikte aile hekiminin hizmet verdiği nüfusun yapısı da artık değerlendirme kriteri olacak. Özellikli grupların yoğunluğuna göre puanlama sistemi güncellendi. Nüfusu fazla ancak riskli grubu az olan birimlerde puan sınırı 3000'e kadar yükseltildi. Akılcı ilaç kullanımına ilişkin kriterler de genişletildi. Artık değerlendirmede il ortalaması ile birlikte Türkiye ortalaması, geçmiş performans ve uluslararası verilerde dikkate alınacak. Kriter sayısı 1'den 4'e çıkarıldı. Günlük muayene ve tarama oranları artık kişi sayısına göre hesaplanacak. Aile sağlığı çalışanlarına yönelik teşvik sistemleri de devreye alındı.